Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Hapishaneden insanları çıkartacağız. Yani ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız zaten. Bakın burada bir sürü kişi var arkadaşlar. Bakın burada Talking Tom var, Squid Game bebeği var, Sonic var, Maşa var ve Sünger Bob var arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Şimdi bunların hepsini teker teker sorguya çekeceğiz ve suçlu olanları bulacağız. Ondan sonra ise arkadaşlar işte suçlu olanları hapishaneden çıkartacağız yani. Bu kadar basit. Eğer ama yanlış kişiyi seçersem bana saldırma olasılığı da var. O yüzden dikkat etmem lazım yani. Şimdi bakın arkadaşlar. İlk kişiden başlayalım bakalım. İlk kişi kimmiş? Talking Tom'muş. Bakın böyle küçük bir bebek resim var. Var ya, bence Talking Tom zararsızdır ya. Sizce nedir? Siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Haydi bakalım. 3, 2, 1 giriyorum içeri. Aa bakın Talking Tom içeride. Tom nasılsın?
Merhaba Ali, nasılsın? İyi misin?
İyiyim ya. Tom bir şey diyeceğim ya. Ne yapıyorsun sen burada?
Ya ne yapayım? Çok sıkılıyorum ya. Ben buradan bir an önce çıkmak istiyorum ya. Diğer kedilerle oynamak istiyorum. Tek başıma burada kaldım.
Ya arkadaşlar yazık, bakın şu Tom'un görüntüsüne bakar mısınız ya? Bu nasıl zararlı olabilir? Tom sen niye içeri girdin ya? Ne yaptın da içeri girdin bakalım?
Neymiş? Çöpten yemek yemişim. Çöpten yemek yediğim için beni tutukladılar.
Ya insan çöpten yemek yedi diye tutuklanır mı ya? <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yazık ya Tom'a. Tom bence sen zararsızsın. Gel bakalım sen de bir dışarı çıkalım şöyle. Bak arkadaşlar Tom'un da resmi zaten çok burada tatlı yani. Tom bence var ya, ben sana inanıyorum yani. Arkadaşlar Tom'a inanmanız lazım. Baksanıza zaten Tom şirin bir karakter. Bence Tom kimseye zarar veremez yani.
Evet, baksana, bu benim küçüklük fotoğrafım. Ne kadar tatlıyım, değil mi?
Evet. Tomcum o zaman sen şimdi gidebilirsin. Sen istediğin gibi dolaşmaya çıkabilirsin. Bir daha da sakın içeri girmemeye çalış, tamam mı? Eğer paran yoksa da ben sana para vereyim. Çöpten ekmek toplama sakın.
Artık özgür müyüm?
Evet, artık özgürsün. Çok mutlu olabilirsin yani. Haydi bakalım Tomcum, görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz. Oley be, artık özgürüm. Hemen şu suya atlayayım da hemen kendi dünyama gideyim.
Bakın görmüş olduğunuz gibi Tom gitti arkadaşlar. Şimdi ikinci karakterimize geçeceğiz. İkinci karakterimiz biraz daha böyle güçlü bir insan. O da kim biliyor musunuz? O da Squid Game bebeği tabii ki. Şimdi bakın Squid Game bebeğinin önündeyiz. Squid Game bebeğini sorgulayacağız. Bakalım Squid Game bebeği ne yapmıştı, içeri girmiş. Neden burada arkadaşlar? Hemen bakalım, içeri giriyorum. Bakın zaten Squid Game bebeği biraz korkunç arkadaşlar ya. Girdim bakalım içeri. Aa, Squid Game bebeği arkasını dönmüş. Squid Game bebeği nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Niye arkanı döndün bana?
Yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynuyordum. İstersen gel seninle de oynayalım.
Aa, yeşil ışık kırmızı ışık mı? Ben oyunu çok severim ya. Hadi oynayalım.
Tamam o zaman. Ben arkamı dönüyorum ve başlıyorum. 3, 2, 1. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Arkadaşlar bakın arkasını döndü ama biz şu an hareket etmemiştik. Bakalım şimdi ne yapacak?
Hareket etmiyorsun değil mi?
Hayır hayır etmiyorum.
Hadi tekrardan. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Sen de hiç hareket etmiyorsun ya.
Evet. <laughs>
Yeşil ışık.
Hop geçtim geçtim. Arkadaşlar kazandım, görüyorsunuz. Kazandım Squid Game bebeğe.
Evet, sen gerçekten çok hızlısın ve çok iyisin. Çizgiyi geçtin, aferin.
Evet Squid Game bebeği, teşekkür ederim. Arkadaşlar baksanıza ya, Squid Game bebeği iyi bir insan. Bizde oyun falan oynuyor yani. Bence Squid Game bebeği zararsızdır. Squid Game bebeği gel sen de dışarı çıkalım ya. Senden zarar gelmez kimseye. Gel bakalım. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Squid Game bebeğini de masumane içeri atmışlar ya. Yazık Squid Game bebeğine.
Oh be, sonunda bayağıdır dışarıyı görmüyordum. Gördüğüm çok iyi oldu. <laughs> Teşekkür ederim sana da bu arada Saftirik.
Saftirik mi? Ne saftiriği? Saftirik niye diyorsun bana?
<laughs> Seninle hemen bir tane oyun oynadım ve beni dışarı saldın.
Aa arkadaşlar Squid Game bebeği bize saldırıyor.
Aa,
Ulan Squid Game bebeği var ya, ben bunu düşünmedim mi zannediyorsun?
<laughs>
Gel lan buraya bakalım. Arkadaşlar Squid Game bebeği bize saldırmaya çalışıyor. Squid Game bebeği yemezler yemezler. <laughs> Evet görüyorsunuz Squid Game bebeği yok oldu arkadaşlar. Çünkü bize saldırmaya kalktı. Biz de haddini bildirdik. Oğlum var ya, bize kimse baş edemez ha. Görüyorsunuz değil mi gençler ya, bana saldırmaya çalıştı ya. Ulan Squid Game bebeği, seni çıkardığım şey lanet olsun ya. Seni bir de ben insan zannettim, dışarı çıkarttım. Puh sana. Evet şimdi sıradaki kişi kimmiş? Sonic'miş arkadaşlar ya. Squid Game bebeğine hemen inandık. Bu sefer Sonic hemen dışarı çıkalım derse inanmayacağım ya ona. Hadi bakalım içeri girelim şöyle. Aha bakın Sonic burada. Sonic'cim nasılsın canım benim?
Aa, merhaba, hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim Sonic, sıkılıyor musun bakalım bu hapishanede?
Gerçekten çok sıkılıyorum ya. Burada hiç hızlı koşamıyorum. Baksana, burası çok küçük. Hiç hızlı koşamıyorum burada.
Aa evet Sonic ya, hiç hızlı koşamıyorsun. Çünkü niye? Çünkü bu hapishane arkadaşlar özel güçlerini engelliyor canavarların. O yüzden bu hapishanenin dışına çıktığı zaman yine hızlı koşabilecek ama şu an hızlı koşamaz yani.
Çok sıkıldım buradan ya. Ne zaman çıkacağım ben?
Sonic'ciğim sabretmen lazım. Her şeyin bir zamanı vardır yani. Kusura bakmayacaksın. Sen buraya suç işleyip girmişsin. Ne suç işledin bakalım? Söyle bakalım.
Neymiş? İnsanların eşyalarını çalmışım. Çok hızlı koşuyorum ya. İnsanların bir şeyini çaldığım zaman insanlar onu göremiyor.
Oha arkadaşlar ne diyor, duydunuz mu? İnsanların eşyalarını çalmış. Ulan Sonic bir de bir şey söyleyeceğim. Sen hız sınırını açmışsın. Arkadaşlar bu çok hızlı olduğu için hız sınırını açmış ya. Yolda giderken arabalarda 100'de giderken bu 500'de gidiyormuş.
Aa, evet öyle bir şey daha olmuştu. Ama zaten bir yıldır bu hapishanenin içindeyim. Artık cezamı çektim. Bence çıkmaya hak kazandım.
O zaman Sonic şimdi sana bir soru soracağım. Eğer bu soruyu bilirsen seni dışarı çıkartacağım. Hazır mısın?
Vay, oley be. Tamam, sor bakalım.
Soruyorum şimdi. Soruyorum. Squid Game bebeği hangi renktir?
Squid Game bebeği kırmızı mıydı, turuncu muydu? Kırmızı mıydı, turuncu muydu? Turuncu diyorum.
Aa doğru cevap verdin. Gel Sonic hadi dışarı çıkalım. Arkadaşlar bakın Squid Game bebeği turuncudur. O yüzden dışarı çıkmaya hak kazandın Sonic'ciğim. Haydi bakalım, mutlu oldun mu?
Gerçekten bir yıldır dışarıyı görmüyordum ya. Etraf ne kadar değişmiş ya. Artık çok mutluyum. Dışarıdayım, özgürüm. Teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim Sonic'ciğim. Haydi bakalım şimdi hızlı koşabilirsin artık.
Bu arada bir şey diyeceğim. Senin hiç altının var mı?
Altın mı? Ne altını ya? Yo altının falan yok benim. Ne oldu altınla alaka?
He, dur bakalım gerçekten var mı yok mu ben şimdi göreceğim. Hoppa, şu altını çaldım bakalım seni.
Aa! Altınlarımı çalmaya çalışıyor. Ulan Sonic, ben de seni akıllı zannetmiştim ya. Gel lan buraya. Arkadaşlar bakın böyle hızlı koşuyor. Vuramıyorum. Aa, vuramıyorum. Ulan Sonic mermi bitti. Dur diğer silahımı alayım hemen. Arkadaşlar Sonic. Ulan Sonic gel buraya. Gel bakalım sen buraya. Gel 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 gel. Arkadaşlar Sonic bakın çok hızlı koşuyor. Bizim altınlarımızı falan çalmaya çalışıyor.
Beni yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki. Ben çok hızlıyım.
Ya yerinde durmuyor ki, vuramıyorum ben bunu. Arkadaşlar ne yapacağım? Tamam Sonic gel, tamam. Pes ettim, veriyorum sana altınlarımı. Hazır mısın?
Ver bakalım şu altınlarını, yoksa var ya hızımla seni durmadan döverim.
Arkadaşlar şimdi iyi izleyin. Gel lan buraya Sonic.
Oh, oh.
Gel lan bakalım buraya. Haydi bakalım. Aa bakın yok oldu. Ulan Sonic var ya, sen bizi saf zannettin ha. Arkadaşlar bizden kimse kaçamaz. Görmüş olduğunuz gibi Sonic'in de işini bitirdik. <laughs> Demek ki akıllanmamış arkadaşlar. Siz de akıllanmazsanız siz de hapse düşersiniz. Sakın düzgün hareketler yapın yani. Evet geldim şimdi görmüş olduğunuz gibi Sonic'i de arkadaşlar işini bitirdik. Şimdi diğer kişiye geçelim bakalım. O da kimmiş? Maşa'ymış. Arkadaşlar Maşa'nın fotoğrafı çok tatlı gözükmüyormuş. Şuna bakın ya. Bu nasıl böyle bir zararlı bir insan olabilir? Baksana çok tatlı bir insan. Haydi bakalım girelim Maşa'nın yanına. Maşa'cığım nasılsın bakalım?
Aa, merhaba, iyiyim Ali, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ne yapıyorsun bakalım içeride? Zaman geçirebiliyor musun?
Burada hiç zaman geçiremiyorum. Tek başıma kaldım. Koca ayı da yok. Çok yalnız hissediyorum kendimi.
Yazık arkadaşlar ya. Bakın yazık Maşa üzülüyor burada. Ya Maşa senin fotoğrafın var dışarıda. Çok tatlı ya senin fotoğrafın.
Evet, ben normalde çok tatlı bir insanım ama tek başıma kaldım. <laughs>
Ya bakın Maşa ağlıyor ya arkadaşlar. Ya var ya Maşa'yı çok üzüldüm şu anda ya. Maşa'ya bir soru soracağım. Eğer bilirse onu dışarı salacağım. Haydi bakalım. Maşa o zaman hazır mısın? Senin sorun geliyor. Türkiye'nin başkenti neresidir?
Türkiye'nin başkenti İstanbul mu Ankara mı? Peki bu soruyu doğru bilirsem dışarı mı çıkacağım?
Evet evet dışarı çıkacaksın.
O zaman Ankara diyorum.
Aa doğru bildin. Gel Maşa hadi bakalım çıkabilirsin dışarı. Artık özgürsün. Bak sen de var ya sakın bana vurmaya falan kalkışma ha. Bak elimde silahım var var ya işini bitiririm ha.
Hayır, ben şimdi şuradaki denize atlayıp kendi evime gideceğim. Kendi dünyama gideceğim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim Maşacığım. Haydi bakalım kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar bakın görüyorsunuz Maşa da gidiyor ileriye doğru. Ya Maşacığım görüşürüz. Bak bir de bize el sallıyor ya. Çok tatlı bir insan Maşa ya. Evet şimdi diğerine geçelim bakalım. Diğeri kimmiş? Evet Sünger Bob Kara Şort. Ha. Evet şimdi bakın görüyorsunuz burada Sünger Bob'un resmi var. Ben Sünger Bob'un zararlı bir insan olduğuna inanmıyorum. Çünkü bakın zaten Sünger Bob çok iyi bir insan arkadaşlar. Çizgi filmini izlediyseniz zaten çok iyi bir insandır yani kendisi. Haydi bakalım içeri girelim hemen ona da bir soru soralım bakalım. Aa Sünger Bob nasılsın?
Merhaba ben Sünger Bob. Nasılsın? İyi misin? Ben çok iyiyim. Sen nasılsın?
Aa bakın arkadaşlar ya, Sünger Bob aynı çizgi filmdeki gibi küçücük boyu var zaten. Ya bu Sünger Bob kime zarar verebilir ya? Gel lan seni biraz seveyim şöyle arkadaşlar. Bakın Sünger Bob çok tatlı bir insan. Sünger Bob ya sen ne yapıyorsun? Bu içeriye nasıl girdin sen?
Ben yanlışlıkla denizaltı şehrinden normal şehire geldim ve polisler de beni tutukladı. Ama ben denizaltı şehrine gitmek istiyorum. Burada yaşayamam.
Tamam o zaman ben şimdi sana bir soru soracağım. Eğer onu bilirsen dışarı çıkabileceksin. Hazır mısın?
Hazırım, sor sor sor.
Şimdi soruyorum. Senin en yakın arkadaşın kimdir?
Benim en yakın arkadaşım Patrick'tir tabii ki de.
Aa doğru bildi. Vallahi doğru bildi. Gel hadi bakalım çıkabilirsin. Petri de doğru bildiğine göre artık çıkabilirsin.
Oley be, artık özgürüm. Hemen denize gidip denizaltı şehrime ineceğim.
Nerede senin denizaltı şehrin ya? Ben de gitmek istiyorum oraya. Ben de çok seviyorum.
Bak denizaltı şehrim burada. Buradan denize gidiyorsun ve bak aşağıda zaten denizaltı şehrim gözüküyor.
Oha arkadaşlar bakın harbiden denizaltı şehri var gibi dışarıda sanki. Görüşürüz madem Sünger Bob. Haydi kendine çok iyi bak.
Görüşürüz ama bence biraz yaklaşsana ya, şu suda bir şey var, baksana bir.
Aa ne var bakalım.
Aa, bir şey var.
Aa Sünger Bob. Sünger Bob niye böyle bir şey yaptın arkadaşlar? Sünger Bob'a güvenmememiz lazımmış. Aa boğuluyorum. Gençler bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Sünger Bob'a da bir daha da güvenmeyeceğim. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.